Erler demine destur alalım, erler demine destur alalım.
Evet sevgili dostlar, sizler için yaptırdığımız bez fırçaların boyama proseslerinden sadece bir adım. Şu anda sarı sertleştirme boyasına daldırılıyor kumaş. Kaliteli ve sık dokuma bir kumaş. Proseste sonra fırından geçecek arkadaşlar. Burada boya kuruyacak. Fırının içerisinde oldukça sıcak. Evet, kurumuş ve ütülenmiş vaziyette çıkıyor. İmalat aşamasından bir proses bu. Diğer aşamaları da inşallah çekme fırsatımız olur. Size nerede, ne iş yaptırıyoruz, hangi kalitede yaptırıyoruz, siz de bunları bilin istiyoruz biz. Dostlar, kombo kumaşımızın pastalı atıldı. Pastalı atıldı. Şimdi kesime girecek kumaş. Tabii bunu erken paylaştığımda mesleki açıdan e, çok hoşuma gitmese de bir kelime var. Meslek hırsızlığı diye. Şimdi o olmasın diye belki de bu paylaşımı biraz geç yapacağım. Yani e, şeyleri tam manasıyla yaptıktan sonra. Ama bu çekimleri sanki kötü niyetleri düşünmeden çekmiş olalım. Şu anda pastalımız atıldı ve preslenmeye girdi malzememiz. otuz çapında şu anda işimiz. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Rast, rast gelsin inşallah. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Rast gelsin bakalım. Evet. Kombo kumaşımız ilk kesimi hazırlandı. İnşallah bugün bu saat itibariyle biraz bekleyeceğiz ve bir tane numune alacağız inşallah. Siz şöyle sorabilirsiniz arkadaşlar, ustalarımızı niye görmüyoruz? Ee, ustalarımız mesleki açıdan hem kendilerini hem de çok detaylı çekimi istemiyorlar. Biz de saygı duyuyoruz. İzin verdikleri, müsaade ettikleri e, şekilde çekim yapıyoruz. Bu da tamamen mesleki açıdan e, sevgili dostlar, hepimiz birbirimize saygılı olmak durumundayız. Biz de bu saygıyı maksimum göstermek durumundayız. Çünkü iş bizim işimiz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Kombo kumaşımızı dikiyoruz arkadaşlar.
There's not much to do when all I can Is thinking about you, not doing well.
Sizler için Ciddi manada kafa yorup proses hazırladık.
Don't know where you are, 'cause you're not here.
Dikişlerin, dikişlerin yapısını dahi konuşa konuşa test ede de
It's been way too long.
şey yapıyoruz ki en uygun, en kaliteli, en doğal ve bizim işimize en çok yarayacak
If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do.
malzemeyi yakalayabilelim.
I hope that you are safe and that I will see you soon.
Başladık bakalım.
If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim yar ve yardımcımız olsun cümlemizi.
We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now.
Evet. Selamun aleyküm sevgili dostlar. Hayırlı günler. Sevgili dostlar, malumunuz bıçak bilemesi yapıyoruz ve bunun üzerinde motor ve kullanılan parçalar üzerinde kendimizi de geliştirmeye çalışıyoruz. Kendimizi geliştirdiğimiz sürece de etrafımıza faydalı olmaya çalışıyoruz. Bizim çalışmalarımız akademiksel veya bilimsel değil. Bizim çalışmalarımız pratiğe dayalı, tecrübeye dayalı çalışmalar. Bazı şeyleri kendimiz pratik ediyoruz ve tecrübeleniyoruz. Bazı şeyleri de bu malzemeleri kullanan arkadaşlarla, e, muhabbetimiz olanlarla e, ya da hiç muhabbetimiz olmasa da çeşitli sorularla, verdiğimiz cevaplarla, aslında bizim sorulan sorularla ne demek istediğini anlayarak bir yorum yapıyoruz kafamızda ve bunun üzerinde bir takım şeyleri kendimizce geliştirmeye çalışıyoruz. Yeri gelmişken belki erken bir haber ama üç beygir motorlar üzerinde de geleceğin bileyicilerine ait, yani gelecekteki bileyicilik yapacak olan arkadaşlarımıza ait, kendimize de ait tecrübe edineceğimiz bazı yeniliklerimizin müjdesini şimdiden verelim. Geçenlerde bir tane bez fırça yapmıştım. Şimdi sevgili dostlar, şeker gibi bir bez fırça yaptık. Şeker gibi. Şimdi bu şeker gibi bez fırçayı niye yaptık? Niye bu kadar uğraşıyoruz? Niye bu kadar mesai harcıyoruz? Niye bu kadar e, işinin erbabı insanların ayağına gidiyoruz, geliyoruz? Onların vakitlerini alıyoruz. Onlara mesai harcatıyoruz. Tamamen ve tamamen bu ülke insanına faydalı olmak için. Şimdi bunun da niye şeker gibi olduğunu açıklayacağım. Ama açıklamadan evvel şunu da söyleyeyim. Burada görünen dört renk var. Bu iki renge de düşebilir.
Üç renge de düşebilir. Bu değişken ama burada denediğim, aklıma gelen, imalatçısıyla yorumlayarak yaptığımız bir şey bu. Renkler, renkler her bir renk farklı bir şeyi ifade ediyor. Şimdi onun için bunu taradıktan sonra bıçak bilerken ne demek istediğimi anlatacağım sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, şekerparemizi <clears throat> taktık. Biraz sonra tarayacağız. Sevgili dostlar, hayatta her gün insan bir şeyler öğrenebilir. Ee, mesela ben e, neredeyse her yaptığım denemeyi açık seçik, ayan beyan paylaşıyorum. Ama bunları yaptırırken mesela ticarethane sahibi her şeyi çektirmedi video olarak. Bakın tamamen ve tamamen katılıyorum arkadaşa. Çünkü kendi yeri, kendi mesleği bir şeyleri paylaşmak istemiyordur. Daha sonra işte sordum, yani endişelerin ne? Abi sen yapmadan birileri bunu yapar diyor. Yani demek ki tecrübe etmişler. Babadan oğula geçen bir meslek çünkü. Demek ki tecrübe etmişler. Biz paylaşıyoruz tüccar olmadığımız için. Ama e, bu fikirleri paylaşırken, paylaşırken sevgili dostlar, e, bir şeyler yaşıyoruz. Git gelinden tut, emek vermesinden, yolundan tutun. Bir emek sarf ediyoruz. Bir cepten bir şeyler harcıyoruz. Yani tabii ki bunu çıkartan adama müsaade edilirse, e, müsaade edilirse ve bunun aynısı kopyası değil de daha sonra bu geliştirilirse ya olmayacak diye bir şey yok. Yani bizler dediğim gibi efendime söyleyeyim bunlara T S E alacak, işte bilmem belge alacak kadar zengin insanlar değiliz. Yani ben öyle değilim. Öyle buna böyle alana kadar yani o param da yok zaten. Ama herkes birilerinin yaptığı emeğe bir müddet müsaade etsin diye bakıyorum. Bakın fikirler farklı bir şey. Kabul edersiniz, etmezsiniz, nedenlerini söylersiniz ama işte e, rakip olmazsınız, bilmem ne olmazsınız. Bu başka bir şey. Biz kendi işimizde geliştirmeye çalışırken oradan yola çıktık. İşte arkadaşlar dedi ki abi dükkanı çekmezsen detaylıca yani bir sürü şeyi paylaşamaz duruma geldik. Onlara da yerden göğe kadar hak veriyorum. Şimdi e, benim de samimi olarak bu durumlardan mağdur olmak istemiyorum. Yani aklıma böyle de bir şey geldi. Yani keşke de gelmeseydi ama demek ki e, bizim insanımızda maalesef e, ve maalesef bunlar yaşanmış ki yaşanan insanların tecrübeleri bunlar. Bunu da bir böyle ön söz olarak paylaşayım dedim. Şimdi arkadaşlar malum bu iş oldukça tozlu. Şu anda makineleri de dışarıya çıkartamıyorum. Yapacağım işlerden biri önden arkadan fan açıp biri çekecek, biri itecek. Kaskı da takacağım. Artık Allah kerim.
For way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing.
And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I
Böyle. Sevgili dostlar, İnsanoğlu da öyle değil midir? İnsanoğlu da karakter sahibidir. Kendi karakterine göre, kendi meşrebine göre işleyiş sağlar. Şimdi bu renklerin de burada bir dili var. Bu dili bıçaklara uydurmaya çalışıyoruz. Niye? Sevgili dostlar, elimizde yerli ve yabancı olmak üzere iki çeşit bıçak var. Bir yerli ürünler, iki yabancı ürünler. Yerli ürünlerde envai çeşit, mübalağasız sayısını bile zor çıkartacağımız, zor çıkartacağımız markalar var. O markaların da kendine göre karakterleri, bıçakları, yapış tarzları ve efendime söyleyeyim kalınlık farkları, sulama farkları gibi farklar var. Şimdi biz şu aklıma geldi. Evet, yeşil bez, bizim yeşil bez gerçekten kaliteli. Bu burada şunu deneyeceğiz arkadaş. Biz peki farklı karakterde, farklı kalınlıkta, farklı sertlikte olan bıçaklara niye sadece ve sadece tek, yani ısrar ederek tek bir malzemeyi sürtüyoruz? E tek tek de alamayacağımıza göre ben burada bir diziliş yaptım arkadaşlar. Burada birçok bıçağın yapısına uygun hem kılağı düşürecek, hem ucunu parlatacak, hem temizleyecek, hem finisaj yapacak diyelim buna. Bez karakterleri var. Diziliş de niye böyle? Hem böyle çekişlerde hem böyle çekişlerde dengelesin. Bunların da sayıları birbirine yakın arkadaşlar. Eşit denebilir. Hem böyle çekişte hem böyle çekişte bıçağı eşit yanaşsın. Ha bu renk ikiye de inebilir. Bu farklı bir şey. Ama ben bunu böyle yaptırdım ve beklentilerim var bu kumaşta. Ve bu kumaş genelde bir tekli kullanılabilir. Bunu çok açık ve rahatlıkla söyleyebilirim. Ama geniş isteyene iki tane de kurtarır. Üçüncüye gerek kalmaz. Bunların bunlar otuz santim, üç beygirlerde gayet güzel, iki beygirlerde, bir beygirler için de iki yüz elli milimetresini, iki yüz elli milimetresini yaptırdım ve onların delikleri de yirmi deldirdim. Yani o da onlara uygun. Şimdi arkadaşlar test için hadi bakalım bir bismillah diyelim. Evet dostlar, bıçağımızı biledik. Kılağı boydan boya var. Şimdi görüyorsunuz. Şimdi fırçamızı deneyeceğiz. Bu, bu fırçada ilk bıçağımız olacak. Bakalım görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Önce bir cilasını yedirelim.
Arkadaşlar bıçak burada. Bile isteye bir sağ bir sol bir sağ bir sol yaptım ki durum anlaşılsın diye. Şuradan net alınıyor mu? Şöyle yapayım biraz. Bilerek bıçağı burada bıraktım ki ne dediğim anlaşılsın diye. Harika sevgili dostlar. Harika. Yani süper bir keskinlik. Hiç elimi ıslatmadan gördüğünüz gibi şurayı da görünüyor mu görünmüyor mu yakın çekimde bilmiyorum da kıl testi de bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani daha deneyeceğim ama yani ilk verdiği izlenim bile süper. Onu belirtmiş olayım. Yani bir daha bir daha vurmaya gerek yok. Bir tane daha bileyelim. Dostlar süper, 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 süper. Bana da, yapana da, alana da hayırlı uğurlu olsun. Şekerpare diyoruz sevgili dostlar. Şekerpare.